Evet sevgili izleyiciler, Kanal Alternatif ekranlarında gündem analiz videolarımızın ilkiyle sizlerle birlikteyiz. Bundan sonra her gün akşam canlı yayınlarımızdan önce 17.30 18 civarında bir de kısa videomuzla sizlerle birlikte olacağız ve bu video serimizin adı da gündem analizi olacak. Günün ön plana çıkan gelişmelerinden bir tanesini seçeceğiz ve o konuyla ilgili kısa yorumumuzu, analizimizi bu videolarımızda sizlerle paylaşacağız. Evet, ilk videomuzdaki konumuz ise dolardaki hareketlilik. Malum dünden beri yine dolardaki yükseliş piyasalarda bütün vatandaşların dikkatini yeniden euro ve dolara çevirdi. Dolar yükselirken de yine analistler, pek çok ekonomist yapmış oldukları yorumlarda özellikle bir terimin altını sıklıkla vurgulamaya başladılar. CDS puan. Evet, Türkiye'nin CDS puanının ne kadar yükseldiğinden bahsettiler. Nedir bu CDS puanı ve nedir ekonomi için önemi, finansal piyasalar için önemi? Aslında buradan başlayacağız anlatmaya. Çünkü gerçekten iç içe geçmiş, adeta domino etkisi yaratan pek çok finansal hareketin ve pek çok finansal parametrenin tam da ortasında duran bir terimden bahsediyoruz CDS derken. CDS aslında kredi riski primi. Kredi riski primi diyoruz. CDS'in aslında açılımı bu. Peki daha da detaylandıracak olursak CDS'i, yani kredi riski primini nasıl anlatmamız gerekir? Efendim şimdi ülkeler biliyorsunuz uluslararası piyasalardan işte çeşitli sendikasyon kredileri vasıtasıyla yahut çeşitli fonlar vasıtasıyla ya da çeşitli kuruluşlardan dış borçlar buluyorlar. Bu dış borçları da çeşitli faizlerle alıyorlar. Bakın dikkat edin, cümlemin içerisinde kelimemi son derece dikkatli biçimde seçiyorum. Çeşitli faizlerle alıyorlar. Yani her ülke aslında aynı faizden borç almıyor. İşte bunun sebebi tam da bu bahsettiğimiz CDS puanı. Bu CDS puanı ülkelerin güvenilirliğine göre veriliyor. Yani size borç veren kurum sizin o krediyi ödeyip ödeyemeyeceğinize göre bir puanlama yapılıyor ve sizin o krediyi ödeyip ödeyemeyeceğinize göre de bir sigortalama yaptırıyor. Şimdi bu borçlarınızı size verenler bu borçları sigorta ettirirken o sigorta firmaları da işte bu CDS puanlarına göre hareket ediyorlar. Şöyle ki her 100 CDS puanınız %1'lik bir puana denk geliyor. %1'lik faize denk geliyor.
Daha da basit, daha da yalın anlatacak olursak efendim, siz diyelim ki %1 ile bir dış borç buldunuz. Eğer CDS puanınız yüksekse, yani kredi risk primi yüksek bir ülkeyseniz, ki Türkiye artık böyle bir ülke haline geldi. Bugün sabah saatlerinde 680'i aştı ki bu bir rekor. Daha sonrasında öğlen saatlerinde 700 puanı aştı. Öğlen 13.40 saatlerinde 700 puanı aştı. Yani bu ne demek? %7 efendim sizin kredi maliyetinize faiz oranı eklendi demek. Çünkü kredisini sigortalatan kurumlar, kuruluşlar bunları sigortalattıkları işte o küresel sigortacılara bunları sigortala derken onlar da onlara diyor ki bak bu ülkenin riski yüksek, geri ödememe riski yüksek. İşte Türkiye'nin 13.50 itibariyle efendim 5 yıllık CDS'i 708 puan. Yani diyor ki krediyi sigortalayacak şirket, ben %7 buna maliyet eklerim. O zaman ne oluyor efendim? Sizin %1'den bulduğunuz krediye %7 de bu sigortalama maliyeti ekleniyor. CDS puanınızdan dolayı %7 ekleniyor. Yani her 100 baz puan biraz önce bahsettiğimiz gibi %1 faize denk geldiği için %7 de sigortalama maliyetiniz ortaya çıkıyor. Ve oluyor mu efendim size kredi maliyetiniz %8 ve böylece katlanarak devasa hale gelen bir dış borç faizi ödemeye başlıyorsunuz. Peki neden böyle oluyor? Bunun sebebi şu: Türkiye'deki hem ekonomik hem siyasi hem hukuki belirsizlikler, istikrarsızlıklar. Türkiye'de uluslararası yatırımcılar, uluslararası borç veren kurum ve kuruluşlar Türkiye'ye baktıklarında istikrarlı, hukukun olduğu, tesis edilmiş olduğu, güvenle yatırım yapılabilecek bir ülke görmüyorlar. Uzun süre önce Türkiye güvenle yatırım yapılabilecek ülkeler listesinden çıkarılmış durumda. Şimdi hal böyle olunca siz ancak 700'ler bandına ulaşan bir CDS'le, kredi risk primiyle artı %7'lere ulaşan bir ekstra dış borç faizi maliyetiyle borç bulabiliyorsunuz. Peki bunun sürdürülebilirliği var mı? İşte bunun sürdürülebilirliği yok. Eğer siz ülkenizdeki yapısal değişimleri ekonomide gerçekleştirmezseniz, üretim ekonomisine geçmezseniz, neoliberal politikalara, finansal sadece tablolar üzerinden yürütülen neoliberal politikalara devam ederseniz, sizin yapısal olarak değiştirmediğinizden ötürü sisteminizi ve özellikle ülkenize güven de duyulmamasından ötürü bu CDS puanınız artmaya devam edecek. Dolayısıyla siz her geçen gün daha fazla faizle borçlanacaksınız ve daha fazla faizle borçlanmanız ülke ekonomisine daha fazla yük bindirecek ve bu daha fazla yük daha sonra işte gelecek dolardaki artışın bir önemli nedeni olacak. Çünkü CDS puanı piyasalar için son derece önemli, kilit adeta terimlerinden bir tanesi, parametrelerinden bir tanesi. Siz bunları düzeltmediğiniz sürece bugün özellikle geldiğimiz noktada 700'lere ulaşmış, 700'leri aşmış bir CDS puanıyla böyle ekstra maliyetlerle, ekstra sigorta, borç sigortalamasından kaynaklı yüksek faizlerle borçlanmaya devam ettiğiniz müddetçe bu yükün altından kalkılması mümkün değil. Bugün gelinen tabloya baktığınızda Türkiye'nin hani bugün her şey düzelse, bir sihirli değnek Türkiye'ye gelse ve dokunsa her şey bir anda değişmiş olsa dahi bakın Türkiye'nin ekonomik verilerini, şartlarını stabil hale getirmesin. Yani bugünkü ekonomiye AKP iktidarının o basiretsiz ekonomi yönetiminin bugün verdiği zararların stabil hale getirilmesi. Bakın daha iyi şartlara götürülmesi demiyorum. Sadece zararların hani onarılması süreci en az 3 sene. Bu 3 senede şöyle olursa ancak o da ancak yeniden stabil düzeye gelebiliyoruz. Ne olacak? Bugün dolar 15 bandında, doğru mu? 15 bandında olan doların bu 3 sene boyunca hiç yükselmemesi gerekiyor. Bakın hiç yükselmemesi gerekiyor doların. Çünkü bu kurun artık buradan öyle hayal kurmasın kimse. Yani doların buradan 15'ten 10'lara 8'lere falan ineceği yok.
Hiç yükselmeyecek bu 3 sene içerisinde dolar. 15'te çakılı kalacak. Bu arada biz enflasyonu düşüreceğiz. Enflasyonu düşürmeyle beraber istihdamı artıracağız. Üretim oranımızı fazlalaştıracağız. İhracatımızı en az 2'ye 3'e katlayacağız. Aramal ve enerji noktasında çok yüksek olan girdilerimizi minimalize etmeye çalışacağız. Bunu başaracağız. Bütün bu şartlarda birleşince ne olacak? 3 sene içerisinde ekonomiye verilmiş olan tahribat ancak stabil hale gelecek. Ondan sonra eğer işte daha iyi müreffeh bir Türkiye planlamaya başlarsak onun zaten o noktaya ulaşılması yine klasik bu politikalarla en az 10 sene. O yüzden efendim videomuzun başlığında olduğu gibi bu şartlarda bu CDS puanıyla bu kadar uluslararası borçlandığınız kurumlara, kuruluşlara bu kadar ekstra faizler öderken adeta uluslararası küresel tefecilerin eline esir olmuşken sizin doları tutma şansınız yok. Bugün görünen tabloda zaten kasa tam takır, kuru bakır, dolar rezerviniz yok. Merkez Bankası rezervleri eksi veriyor. Piyasaya sürebileceğiniz bir elinizde döviz rezerviniz yok. Dövizi baskılamak için veya dövizin ateşini söndürmek için tabiri yerindeyse. Dolayısıyla elinizde bir faiz silahınız kalıyor. Onu da müthiş bir ekonomik işte şeyle, yeni bir teoriyle biliyorsunuz kullanmıyoruz biz faizi, faiz noktasında bir faiz şeyimiz yok. Hani faizi neredeyse sıfırlayacağız. O konuda o silahı da siz kullanmıyorsunuz. Faiz sebep, enflasyon sonuç gibi böyle bir şeyimiz var. Baktığınızda bütün bunların yanında zaten yapısal hiçbir şey yapmıyorsunuz. Hiçbir değişikliği kökten yapmıyorsunuz. Ülkenizde hukuk, adalet bunlardan bahsedilmiyor. Ülkenize gelecek olan bir yatırımcının ülkenizde yatırım yaptığı zaman herhangi bir güvencesi yok. Çünkü hukuken güvenilir durumda değilsiniz. Dünyanın güvenilerek yatırım yapılabilecek ülkeler listesinden çıkmışsınız. Ve son gelinen noktada da işte CDS puanınız da 700'lere gelmiş, dayanmış. Bu tabloyu gördükten sonra birileri size diyorsa ki doları tutarız, dolar çok güzel olur, işte indiririz, bindiririz. Bunlar lafı güzaftan hikaye eder.
Andersen'den masallar, Pollyanna'nın hikayeleri. Ha, videonun sonuna doğru gelirken de şunu söyleyeyim. AKP iktidarı her zaman yaptığı gibi şöyle şeyler yapabilir. İşte dışarıdan sıcak para bulma operasyonları yapabilir. İşte atıyorum bir 3 milyar dolar, bir 2 milyar dolar ülkeye giriş yapıp para sokarak kısa süreli piyasalarda dövizin indiği dönemler yaşatabilir. Ama bunun bedeli aslında ağır olur. Çünkü dediğim gibi uluslararası piyasalardan artık Türkiye'nin normal şartlarda, normal makul seviyelerdeki faizlerden borç bulabilmesi mümkün değil. AKP büyük ihtimalle bunu deneyecektir, yapacaktır. Çünkü başka şansı da yok. Bu dövizi baskılamak için, yani dövizdeki bu artışı baskılamak için. Ama AKP'nin dış borcu alırken son derece yüksek faizle aldığı için biz belki de AKP sonrasında bile AKP'nin bugün işte bu döviz hareketliliklerini baskılamak için aldığı borçların yarattığı tahribatın bedellerini ödüyor olacağız. Yani efendim lafın özü bu kafayla, bu mantıkla, bu ekonomi yönetimiyle, bu basiretsizlikle evet doları durduramazsınız. Bir başka videoda sizlerle birlikte oluncaya dek mutlu olun, mutlu kalın efendim.